İğneli epilasyon kaç seansta tamamlanır? Bu danışanlarımızdan en sık duyduğumuz sorulardan biri. Net bir cevap vermemek için 3 temel faktöre bakıyoruz. Birinci faktör kıl tipi. İnce, sarı veya daha önce tetiklenmiş kıllar doğal olarak daha uzun bir süreç gerektirir. Koyu ve kalın kıl yapısına sahip olan kişiler ise çok daha hızlı sonuç alır. İkinci faktör hormonal bölgeler. Özellikle çene, boyun ve yanak hattı, bu bölgelerde kılın yeniden oluşma eğilimi yüksek olduğu için seans sayısı vücut bölgesine göre artış gösterebilir. Üçüncü faktör uygulanan teknik ve uzmanlık düzeyi. Doğru açı, doğru teknik, doğru cihaz kullanımı hem etkiyi artırır hem de toplam süreyi belirgin şekilde kısaltır. Tüm bu kriterlere göre çoğu danışanımızın süreç yaklaşık 3 ila 12 ay arasında tamamlanmaktadır. Bu kişinin hormonal yapısı, kıl yapısına göre uzayıp kısalabilir. Kendi kıl yapınıza ve bölgenize göre net bir değerlendirme almak isterseniz DM üzerinden bize ulaşabilir, kişiye özel seans planımızı ücretsiz olarak öğrenebilirsiniz.